gelişiyor. Hem de o insanlarla ilişki kurduğunuz zaman sanki Türkiye'den birisi konuştuğu gibi rahat ve özgüvenli kalabiliyorsunuz. Benim formülüm bu.
Evet, Sayın Altındağ, esas da ben biraz da size dönmek istiyorum. Çünkü malum yönetim organizasyon derslerinde genelde liderlik diye bir konu başlığı vardır. Ve bu konuştuğumuz konuların temelleri orada da işte yüksek lisans seviyesine veya lisans seviyesine öğrencilere aktarılmaya çalışılır. Belli bir seviyede, işte lisans seviyesinde biraz daha minimum, yüksek lisans seviyesinde birazcık daha detaylı. Yani esasında liderlik kavramı yönetim ve organizasyon içinde çok önemli, işlenen bir başlık. Fakat hayat için de çok önemli bir başlık. Şimdi biz neden bu konuyu seçtik? Siz de biliyorsunuz Sayın Altındağ. Hani Türkiye bölgesel liderliğe soyunuyor. Yani Türkiye'de daha çok lider olsun diye bir haykırış var. İş hayatında yeni liderler aranıyor. Yani sanayide sanayi devrimini yaşatacak yeni liderler aranıyor. İş hayatındaki gelişimi sağlayacak yeni liderler aranıyor. Siyasette yeni liderler aranıyor. Yani her yerde bir lider arayışımız var. Çünkü artık biz bölgede lider, dünyada lider bir ülke olmak istiyoruz ve liderliğin önemini anladık. Şimdi bu noktada siz bir üniversite öğretim üyesi olarak liderlik kavramını nasıl akademik olarak değerlendiriyorsunuz? Biz Türkiye'de hani bazı kelimeler vardır. Biz tam bu kelimelere anlamını katamayız veya da o kelimeleri derinliğini anlamamışızdır. Üzerinden çok yüzeysel geçeriz. Mesela önder kelimesi. Mesela önderle lideri karıştırırız. İşte liderle yöneticiyi karıştırırız. Ve bu kelimelerin anlamlarını da küçümseyiriz demiyorum. Yani bu kelimelerin hak ettiği değeri vermeyiz onlara. Bu anlamda bir akademisyen olarak siz bu üç kelimeyi önder, lider, yönetici anlamında işte Sayın Özdeş'in söyledikleriyle, işte Sayın Belen'in söylediklerini göz önüne alırsak ki onlar hani sektörden insanlar, işte bir tanesi uzman konuşmacı, ondan sonra Sayın Özdeş kitapları var.
Evet.
Yani biliyorum kendisinin çok ciddi bir takipçi kitlesi var onu takip eden. Sayın Belen bana göre örnek bir girişimci. Networking konusunda şu anda Türkiye'de çok değerli çalışmalar yapıyor. Akademiyi kurdu. Yani birçok bizim istediğimiz şu mevcut hani iş hayatında lider dediğimiz mevcut ortak kalitelerden bahsediyoruz ya, onlara sahip çok gelecek vaat eden bana göre yani hem yazarlığı olan hem eğitmenliği olan ama aynı zamanda da girişimciliği ve bir iş adamlığı olan çok değerli bir örnek model gençler için. Şimdi burada iki tane çok güzel örnek model var karşımızda.
Evet.
Siz bir akademisyen olarak bu iki örnek modele de bakaraktan önderlik, liderlik, yöneticilik, biz bu kelimeleri doğru kullanıyor muyuz? Doğru anlıyor muyuz? Siz bunları nasıl aktarıyorsunuz? Biz bunları nasıl anlamalıyız?
Sayın Akman, teşekkür ederim. Şimdi Türkiye'nin 2023 planlamasında yöneticiliğinde, liderliğinde yeri çok özel. O yüzden bu akşam çok özel iki konuk çağırdık. Bunun nedeni bu zaten.
Gerçekten çok özel iki konu.
Konularında uzman ve kendilerini rüştlerini ispatlamış iki uzman. Şimdi önce yöneticilikle liderlik arasındaki farktan bahsetmek lazım. Yönetici genelde elinde bulunan yetkiyi kullanan kişi. Az önce zaten Sayın Özdeş de bahsetti. Fakat genelde liderlerin farklı bir özelliği var. Onlar güç kullanıyorlar. Ama tabii bu güç fiziksel anlamda güç değil. Hani insan kafasına vurup bak şunu yapacaksın anlamında değil. Max Weber'in, ünlü Alman sosyolog Max Weber'in çok güzel bir tanımı var güçle alakalı. Güç tanımlıyor. Max Weber şöyle tanımlıyor. Karşıdaki insanda hayır deme iradesi olmasına rağmen ona istekli bir şekilde evet dedirtebilmek. Ki siz zaten satışla ilgili kitaplarınızı yazıyorsunuz. Bu konularda kitaplarınızda bazı bölümler var. Onları da ben zevkle okuyorum. Ki burada Sayın Akman, Sayın Özdeş'le biz uzun zamandır aynı online sektörel gazetede Max Haber'de yazı da yazıyoruz. Yani ortak bir iş geçmişimiz var aslında. O yüzden genel olarak baktığımızda yöneticilikle liderlik arasındaki bariz fark bu. Bir şey daha eklemek istiyorum izninizle. Liderlerin kendilerine has bazı özellikleri var. Bunlardan birincisi hitabet güçleri. İkincisi entelektüel bilgi birikimleri. Liderlerin mutlaka en az bir uzmanlık alanı var. Genelde böyle de olmalı. Ve diğer konularda da kendilerini ifade edebilecek düzeyde bilgiye sahipler. Bir başka özellikleri de fiziksel görünümleri, kılık kıyafetleri ve insanlarla olan, ki bu da sizin konunuzu içeriyor, iletişimleri, beşeri ilişkiler yetenekleri. Yani aslında bu networking diyoruz. Günümüzde çok daha estetik, çok daha önemli, hatta üzerine makaleler yazılan bir konu. Tüm bu özelliklerin toplanması sayesinde ki Sayın Özdeş'in de verdiği bilgiler hakikaten kendimizi doğuştan sonra belli bir miktar geliştirebiliyoruz. Önceden gelen özelliklerimiz var doğuş itibariyle, daha sonradan da eğitimle, öğretimle geliştirebildiğimiz yeteneklerimiz var. Bunları nasıl maksimize ederiz? Ki bu sizin uzmanlık alanınız Sayın Özdeş. Zaten birazdan bu konuda bize bilgiler de vereceksiniz. Çünkü şu anda birçok insan bizi izliyor. Yani ileride acaba bende liderlik potansiyeli var mı? Türkiye'nin kalkınmasında etkili olabilir miyim? Şu anda bunu düşünüyor seyircilerimiz. Bu konuda zaten konuklarımızdan da Sayın Akman birazdan bilgi alacağız diye tahmin ediyorum.
İşte bakıyoruz dünyada çok az sayıda önder var ama çok sayıda lider var. Ve liderler çok farklı yerlerden çok farklı şekilde gelebiliyor. İşte iş hayatında liderlerin bir sürü çeşitleri var. Mesela siz Steve Jobs dediniz. Ben Steve Jobs'ın mesela liderlik özelliğini şöyle vurgulamışlardı. Financial Times'ta bir makalede okumuştum. Çok da ilginç bir makaleydi. <clears throat> Bir anket yapmışlar.
Sormuşlar Apple'da. İşte Steve Jobs'u işte sonuna kadar takip eder misiniz? Yani Steve Jobs ayrılsa size dese ki ayrıl Apple'dan, ayrılır mısınız? Onunla başka yere gider misiniz? Yani marka değerinle Steve Jobs'un liderliğini test etmişler. Hani %68'de demiş ki Steve Jobs nereye giderse biz oraya gideriz. Yani Steve Jobs'u sorgusuz sualsiz takip ederiz demiş.
Bu çok yüksek bir oran çünkü bugün dine inananların oranı dünyada %71.
Evet ve zaten bu sayede
Yani din 71 ise 68 çok iyi bir oran.
zaten bu yüzden de hani tabii Apple'ın da hani marka değerini düşürsek bu yüzden de Times kendisini <laughs> yüzyılın liderlerinden seçti ki bu bir iş adamı için çok tabii ilginç bir şey. Yani bir iş adamı yüzyılın liderlerinden seçiliyor ve kapak oluyor dergiye, Time gibi bir dergiye. Şimdi <clears throat> bu konuda kesinlikle biz Sayın Özdeş'le hemfikiriz. Yani esasında Sayın Özdeş'in söylediği her şeyle hemfikiriz de.
<laughs> Teşekkür ederiz. O kadar. Bu benim <laughs> çok bazı benim fikrim yani bunlar hepsi <laughs> literatürde yok yani.
<laughs> Sadece ben şu genetik olayına takıldım.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi ben şu genetik olayına
Zaten ben de şu genetikten
Onunla ilgili ben birkaç şey yapacağım.
takıldım.
Yani bulup göndereceğim kitap adı şeyle.
Evet.
Bu çünkü yani 4-5 yerden teyit edilmiş. Yani bu gerçekten %60-70 her yerde yazıyor. Yani bugün Google'a çok rahat bulabilirsiniz yani.
Peki bizim genetik kodlamamızda ne diyorsunuz? Bir liderlik var mı? Şimdi o zaman ben hani aklımdan şey geçti. Acaba bizim ülkemizde genetik kodlamada bir liderlik potansiyeli var mı? Yani ne durumdayız? Çünkü bakıyoruz yani lider üretmede çok şu anda iyi bir hani durumda değiliz. Yani öyle her yerden lider fışkırmıyor. Yani iş hayatına baktığınız zaman hakikaten hani var örnekler ama hani yurt dışına bakma mukayeseyle hani örnekler çok az sayıda. Hani gerçekçi olmak gerekirse o zaman yani ne yapmalıyız? Nasıl biz yani mesela ben çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Bu tabii benim için çok ilginç bir tecrübeydi. Sayın TOBB Başkanı bir konuşma yapmıştı. Çok etkileyici bir konuşmaydı. Ve kendisi şunu diyordu. Ya diyordu sanayicilerimiz var diyordu. Yani en büyük sıkıntımız diyordu sanayicilerin çocuklarının sanayi mirasını devralıp ilerletme arzusu olmaması. Yani dedi hepsi yönetici olmak istiyor. Ama çoğu yani ben bu sanayiyi devralayım, bunu ilerleteyim değil de ben bir yerde yönetici olayım. Ve bundan çok üzüldüğünü ve bundan çok endişe ettiğini söylemişti. Ve ben Sayın TOBB Başkanı'nın bu konuşması beni çok etkilemişti. Ve müthiş bir gözlem. Ve bu çok önemli bir gözlem. Çünkü eğer sanayicilerin veliahtları eğer devralmazsa o sanayiye kim alacak?
Yani sadece yönetici olarak başka yerlere gitmek isterlerse o zaman kim liderlik edecek bu kurumlara? Çünkü bu kurumlar için liderlik hayati bir önem taşıyor. Yani bir anlamda değil mi, sanayiler bile hani potansiyel liderlerin bir anlamda gölgesinde. O zaman biz nasıl bu yeni liderleri yetiştireceğiz? Yani şimdi tabii doğuştan bir genetik test uygulamamız mümkün değil ama bunları eğitebilmemiz, bunları bir şekilde programlayabilmemiz gerekiyor. Yani bu konuda nasıl bir çaba gösterebiliriz?
Bence ilk önce eğitim sistemi önemli bir şey. Yani eğitim sistemi bence şu anda yani Türkiye'de eğitim sistemi, hemen üniversite Amerika'da okudum. Ortaokulu Avusturya'da okudum. Yani karışık diyelim. Ki kuralcı bir okulda okudum. İlkokulda Türk okulunda okudum. Yani bugün baktığın zaman Amerikan sistemi kişinin daha çok düşünmesi, araştırması ve hitabet sanatı üzerinedir. Türkiye'ye bakıyorsunuz. Arasında burada üniversite burada daha çok el kaldırmak üzerinedir. Genelde her yerde el kaldırmak bizde çok popülerdir. Yani başkan el kaldırır, el kaldırır herkes. Yani o yüzden esasında bence insanın kendi başına kendi düşündüğünü güvenli bir şekilde karşı iletebilecek şeyi aşılamamız lazım. İlk önce bence özgüvenle başlamalıyız. Yani dememiz lazım her bireye, siz hepiniz değerlisiniz. Hepinizin fikri değerli. O yüzden eğer bir şey düşünüyorsan veya karşı düşüncen varsa çık kendini ifade et. Bence bu çok önemli bir şey. Kendini ifade edebilme.
Sayın Altındağ, yani tabii ki sizin çok değerli yorumlarınıza ihtiyacımız var. Ne diyorsunuz? Biz yeni nesil kendini ifade edebiliyor mu? Siz nasıl buluyorsunuz onların bu yeni ifade edebilmelerini? Bu konuda siz bir eğitmen, akademisyen olarak ne düşünüyorsunuz? Sizden de değerli görüşlerinizi almak istiyoruz.
Tabii ki. Şimdi gençlerimizde özellikle ben son dönemde şunu fark ettim. Sosyal medyanın da devreye girmesiyle internet üzerinden inanılmaz kaynaklar var. Ve bu kaynaklarda yer alan videolar, bilgiler çok kıymetli. Gerek liderlikle ilgili olsun, gerek kendilerini yetiştirmeleriyle alakalı olsun. Artık günümüzde gençler bunları girip kullanmasını çok iyi biliyorlar. Bunu fark ettim. Asıl soru şu. Bizim Türkiye'de yaşayan gençlerimizin gelecekle ilgili hedeflerini oluştururken uyguladıkları plan ne veya izledikleri yol ne? Bir vizyonumuz var mı? Ülkemizi temsil edecek bir vizyonumuz var mı? Acaba gençlerimiz kendi bireysel vizyonlarını mı yapıyorlar? İşte ileride hangi mesleği yapayım, hangi ülkeye gideyim, ne kadar para kazanayım? Yoksa aynı zamanda ülkemiz için katma değer oluşturabilecek bir planları da bulunuyor mu? İşte bizim gençlerimizde eğitim sisteminden bahsediyoruz az önce dediniz. Bizim gençlerimizde eğitim sistemi içerisinde onlara sağlamamız gereken şey bu. Kendilerini geliştirirlerken ülkeyi de geliştirecekler çünkü. Ve ülke de onlara, ülkemiz de onlara iş imkanı sağlayacak.
Ki buna tersine beyin göçü de diyebiliriz. Yani önemli beyinlerin burada kalmasını sağlamak. Yurt dışına gitmesini engellemek. İşte o zaman gerçekten artı değer ürettiğimizde Türkiye'nin 2023 planlaması açısından da çok önemli bir işi başarmış olacağız.
Sanırım Sayın Belen bu ikinci kuşak deyince, hani özellikle sanayicilerden bahsedince veliahtların hani tahtı devralma arzusu ve liderlik gösterme, ilerleme gösterme konularına girince Sayın Belen söz almak istediğini fark ettim ben.
Yok, orada bir gözlemim var benim. Hani sürekli olarak gerçekten girişimcilik ekosisteminin içerisinde ve işte TÜGİK gibi Türk Genç İş Adamları Konfederasyonu, işte GİAD gibi değerli yapıların içinde de yönetim kurullarında da aktif olarak olma fırsatım olduğu için de paylaşmak istediğim bir konu var hani gözlemim. Aslında baktığınız zaman profesyonel olarak Avrupa'da hani dediniz ya çok fazla Türkiye'den işte yönetici, lider vesaire. Aslında şu anda Avrupa'daki birçok firmanın Türk yöneticiler talep ettiğini görüyorsunuz ve burada inanılmaz bir değişim var. Bununla şunu bağlamak istiyorum. Her zaman az önce siz de konuşmanızda şu şekilde paylaştınız. Dediniz ki aileler firmayı belli bir büyüklüğe getiriyor ama ondan sonraki kuşaklar devam etmek istemiyor. Şimdi eskilere baktığınız zaman
Neden sizce işin stresinden mi? Siz de o kuşaktansınız. Niçin böyle bir şey oluyor?
bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Bizden önceki bir ya da iki kuşak öncesi olan, özellikle iki kuşak önce, yani ben üçüncü kuşağım aile firmamızda. Ama ikinci kuşakta bile, yani şu andaki ikinci kuşak olanlarda Sayın Akman, yani birinci kuşak aile işini devralmak veya ikinci kuşakta diyelim aile işini devralmanın dışında başka zaten bundan 20-30 sene önce bu kadar çok alternatif yoktu. Yani siz aile işini devam ettirirdiniz. Ama bugün öyle değil ki. Az önce size verdiğim örnekle çok paralel. Bugün aile işini yaparken kendi yetkinliğinin çok iyi farkında olduğunu gören, kendi girişimlerini aile firmasının içerisinde yapmayı deneyip bunu yapamadığını gören, çünkü bu bir süreç. Her aile firmasının içerisinde olan doğal bir süreç bu. Devir süreci. Yani biz bunu böyle yaptık ve o yüzden başarılı olduk. Sen dur bir bakalım da biz ondan sonra sana ipleri teslim edelim. Bence ikinci kuşakların, o sizin az önce söylediğiniz hani o değerli gözlemdeki de en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. İkinci kuşak diyor ki ben kendimi keşfetmek istiyorum. Bir de aile firması aslında o ikinci kuşak farkında olmadan ona ipleri de vermiş biraz ve orada o heyecanı hissediyor. Projeler geliştirmek istiyor. Duyuyor da artık. Diyor ki benim yaşıtım bir yönetici gitmiş Avrupa'da vesairenin CFO'su olmuş. Ben neden kendi firmamda bu girişimi yapamıyorum? Orada bir heyecan oluyor. İşte aile kendi içerisinde bu heyecanı yönetebilirse Bakın sadece ikinci kuşak bunu yaparsa demiyorum. Birinci kuşakta bunu anlayışla karşılar, farkındalığı olur ve o kişi dinlerse, karşılıklı bir iletişim olursa o üçüncü, dördüncü kuşağa gider. Ama bu devir süreci çok yavaş olduğu zaman en büyük sıkıntıların ben oradan olduğunu gözlemliyorum.
Evet Sayın Özdeş, siz ne diyorsunuz? Siz bu hedef kitleye seminerler veriyorsunuz. Onlara öğütler veriyorsunuz, nasihatler veriyorsunuz. Kitaplarınızla ve yayınlarınızla da onlara bir sürü aktarımda bulunuyorsunuz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce nedir sebepler? Neden yeni nesil hani tabiri caizse Sayın Belen'in dediği gibi pasif kalıyor? Veya da biz neden pasif lider adaylarından bahsediyoruz? Veya da burada çok mu karamsar bir tablo çiziyoruz? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Her insanın hayattaki amacı kendi olabilmektir bence. Yani ne kadar hani hep bunun için yaşıyoruz. Amacımızın bir tanesi kendimiz olabilmektir bence. O yüzden de bence bu yeni jenerasyonun da en büyük şeyi kendileri bir şey başarmak. Yani babalarının, annelerinin gölgesinde kalmak istemezler. O yüzden de bence onları illa aynı işi yapmakla zorlamak bence çok doğru bulmuyorum. Yani illa babam o işi sevdiği için onun işini sevmek zorunda değilim. Bunun en güzel örneği Ali Sabancı. Bugün yani geçen dedi ben yani param var ama hala girişimciyim. Olmasına rağmen esasında kendisi S Holding'i kurdu.
Sizin çok kullandığınız bir örnek değil mi? Yani gerçekten de bu anlamda örnek bir isim.
Çünkü çok aynı platformlarda kalıyor. Ben kendisi takdir ediyorum. Yani Pegasus gibi bir havayollarını Türkiye'ye kazandırdı. Yani örnek olarak bunun gibi bir sürü var baktığımız zaman. Yani Ali Sabancı şu an çok göz önünde olduğu için aklıma geliyor. Ama bugün baktığınız zaman bence her ikincisini illa baba işini yapmak zorunda değil. Bence onun yapması gereken başına doğru bir yönetici koymaktır. Yani kendisi doğru yönetiyor, kendisi istediği işi yapar ama kendi babasının işine de doğru güvenli insanların eline emanet edebilir bence. O yüzden ben şunu diyorum. Bu yüzyılda en önemli şey insanların kendini gerçekleştirmeleri. Ve biz de buna izin vermemiz gerekiyor. Yani bence veriyor muyuz derken yavaş yavaş veriyoruz.
Veriyor muyuz?
Yani bence veriyoruz. Yani şu anda en azından mesela ben kendi çocuklarım için düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde onları yönlendirmiyorum yani şunu yapın bunu yapın diye. İstediğiniz şeyi yapın diyorum. Tam tersine. İstediğiniz şeyi yapın. Sevdiğiniz şeyi yapın. Hep onu söylüyorum yani. Sürekli onu söylüyorum. Ama hiçbir zaman için şunu bunu yap demiyorum yani. Yani doktor ol, avukat ol, meslek sahibi ol gibi şeyler yerine ne olmak istiyorsan onu ol. Yani o bakımdan yani benim öyle ama tabii ki aile şirketlerinde durum farklı olabilir. Ama onlar da dinlemiyorlar. Bugün büyük holdinglere bakıyoruz. Hiçbir çocukları devam ettirmiyor.
Peki siz bu seminerler konuşmalarınızda eminim ilginç sorular geliyordur. Hani size hakikaten aklınızda kalan ilginç sorular. Hani böyle bizim konuştuğumuz konuyla ilintili olarak böyle aklınızda kalan ilginç sorular geldi mi hiç böyle liderlikle ilgili, yöneticilikle ilgili hani veya da sizin hani çok böyle aklınızda kalan ilginç sorular var mı?
Bir keresinde İzmir'de EPSO'da bir seminerdeydim. Dediler çok başarısınız da ne kadar para kazanıyorsunuz demişlerdi. <laughs> Öyle bir soru gelmişti. Yani çünkü Türkiye'de başarı parayla ölçüldüğü için ben dedim yeterince kazanıyorum dedim. Yani hatta rakamı da burada söylemeyeyim rakamı. Türkiye çünkü artık. Ama rakamı da söyledim. Yeter mi dedim. O da yeterli dedi. Sonuç olarak yani Türkiye'de başarı eşittir para. Hatta bu son zamanlarda hep basında görüyorum bunu. Yani başarının ölçüsü para mıdır diye bir şey vardı.
Peki öyle mi?
Bence kesinlikle değil. Kesinlikle olmadığını düşünüyorum ben. Yani en azından ben öyle yani benim için başarı farklı. Başarı bence çok paylaşmakta. Tabii insanın belli seviyede yaşam standartını korumasıdır tabii ki başarı. Ama yani çok sefil olup da yani şimdi söyleyeyim Gandhi örneğini vermeyeceğim ben. Yani onun başarı, yani onun farklı şeyi. Yani ben yine medeni bir şekilde iyi yaşayıp ama daha çok paradan daha çok insanlara vermenin zengin olduğunu düşünüyorum ben yani.
Şimdi bizim iş etiğinde öğrettiğimiz bir şey var. Anaç değer ve araç değer diye. Esasında para bir araç değer. Yani esasında amaç mutluluk. Yani hepimiz özünde mutlu olmak istiyoruz. Yani mutluluğa giden bir araç. Yani derler ya hani para bir araçtır, amaç değildir. Hani ben bunu mesela verdiğim konferanslarda öğrencilere söylediğim zaman şaşırıyorlar. Aa hocam diyorlar biz bunu biliyoruz zaten. Biliyorsunuz ama diyorum acaba ne anlama geldiğini tam olarak anlıyor musunuz? Çünkü yani şimdi burada Taner Özdeş çok güzel bir şey söyledi. Yani dedi ki para dedi bir araç, bir amaç değil. <clears throat> O yüzden amaçla aracı karıştırmamak gerek dedi. Başarıyı tanımlıyorsak. Çünkü eğer sırf araçla başarıyı tanımlarsak o zaman amacı yok etmiş oluyoruz. O zaman amaçsız bir başarı oluyor. Bir defa buna katılıyor musunuz? Onu sormak istiyorum Sayın Altındağ. Bir de hani sosyal sorumluluk, hani bireysel sorumluluğumuz, aktif vatandaş olmak. Bunun neresinde geliyor? Yani hani sadece aktif lider olmak yani veya da aktif lider adayı olmak da güzel de bir aktif vatandaş da olmak gerekiyor. Hani liderliğin neresinde geliyor bu sosyal sorumluluk veya etik? Onu da bir sizden görüşünüzü alabilir miyim?
Tabii ki Sayın Akman, yine bizim derslerimizde anlattığımız işletme, iktisat sürekli zaten iç içe olan konular, ana bilim dalları. İktisattaki ana konulardan birisi de gelir arttıkça tüketim de artar. Maaşımız arttığı zaman yeni alışkanlık da elde ederiz. Önce aylık dergiler almaya başlarız. Sonra arabamızı yenileriz. Sonra bir ev daha alırız. Bir araba daha alırız. Garajımız olur, özel garajımız olur. Sonra bunlar artık yetmemeye başlar ve ne yaparız? Belki bir yat alırız, değil mi? Ondan sonra o yatın bakımıyla uğraşırız. Denizlere açılırız ve bunlar sonsuza kadar bu şekilde yaşadığımız sürece devam eder.
Sayın Özdeş'in dediği gibi belli bir hayat standartını korumamız lazım. Bu hayat standartını korurken de bizim aslında en büyük zenginliğimiz kanaat etmek olacak. Başarı zaten bununla bağlantılı olan bir şey. Eğer biz sürekli özellikle de içgüdülerimizi dinleyerek açgözlülük yaparsak, biraz maymun iştahlılık yaparsak ki bu hepimizde biraz var. Hepimiz de bunu bastırmaya çalışıyoruz. Zaman zaman ortaya çıkıyor, zaman zaman saklıyoruz. Kanaat mekanizmasını devreye sokarsak ki dünyadaki en büyük zenginlik kanaat etmektir. Biraz daha farklı olabilir. Liderlikle alakalı bunu etik konusuna da bağladınız. Sayın Akman, biz özellikle yolda gelirken de, canlı yayına gelirken de konuştuk. Belki buradan bir müjde de vermekte fayda var. Siz de zaten bilgi vereceksiniz. Üniversitemizin, Beykent Üniversitesi'nin sürekli eğitim merkezinde çok yakında liderlikle alakalı bir eğitim başlayacak. Bir özel, o konuda lütfen biraz bilgi aktarabilirseniz seyircilerimize.
Evet, Liderlik Akademisi. <clears throat> Tabii Liderlik Akademisi diye bir akademi düşüncemiz var. Yaşam Boyu Eğitim Merkezimizde. Bunun amacı da özellikle gerek üniversite öğrencileri olsun veya gerekse dışarıdan gelecek katılımcıların liderlik potansiyellerini geliştirmelerini sağlamak ve liderlik kavramını daha iyi anlamalarını sağlamak. Tabii biz özellikle böyle iki tane çok medyatik konumuzu da davet ettik. Çünkü onlardan da faydalanacağız bu Liderlik Akademisi'nde. Çünkü örnek modeller çok önemli liderlik konusunu gündeme getirdiğiniz zaman. Onların da çok değerli bilgi ve birikimlerinden faydalanacağız. Fakat tabii bu liderlik konusu esasında bana göre hani İngilizce'de diyorlar ya undervalued, tam değerini bulamamış bir konu. Biz bunun biraz değerini getirelim. Çünkü hep konuşuyoruz liderliği. Yani işte bölgesel lider olacağız, dünya lideri olacağız, <clears throat> işte şöyle lider olacağız, böyle lider olacağız. Ama işin üstünde bunları başaracak olan kimler? Bireyler. Yani bireysel liderlik toplu bir liderliğe dönüşüp bir güç oluşturuyor. Şimdi o anlamda bizim bireysel liderler, aktif vatandaşlar, yani hem aktif olan liderlik potansiyeli hem de aktif vatandaş, yani <clears throat> topluma katkısı olan da bireyleri yetiştirmemiz gerekiyor. Esasında bu yüzden de Sayın Altındağ'ın söylediği şey çok önemli. Yani bizim bu konuda sertifika programları. Yani daha çok liderlik akademisi olması lazım. Daha çok networking akademisi olması lazım. İşte Taner Özdeş gibi daha çok eğitim veren kişilerin sektörde olması lazım. Yani bu konunun daha böyle doğru bir şekilde aktarılması lazım. Farklı perspektiflerden aktarılması lazım. Ki o kelime anlamını hak ettiği anlamı bulsun. Şimdi bu çerçevede ben sormak istiyorum. <clears throat> Liderlikten konuşuyoruz ya. Sizce biz ülke olarak bölge liderliğinden konuşuyoruz. Ama ben ilk önce kendi içimizdeki liderlikten bahsetmek istiyorum. Nasıl gidiyor bizde liderlik olayı? Yani siz yeterli sayıda lider iş adamı, yeterli sayıda potansiyel lider adaylar görüyor musunuz çevrenizde? Veya da bunlarla ilgili ne tür girişimleriniz var? Hani bu tarz Networking Akademi gibi akademilerin ne tür faydası var? Yani bir de hani siz mesela gerek networking çalışmalarınızda olsun, gerek Sayın Özdeş verdiği seminerlerde olsun, sosyal sorumluluğu bunun içine nereye koyuyorsunuz? Sosyal sorumluluk bilincini ekliyor musunuz buna? İyi lider sosyal sorumluluk sahibi mi olmalı aynı zamanda? Çünkü yeni bir kavram çıktı, sosyal sorumluluk kavramı. Yani daha önce yoktu biliyorsunuz. Bu çok yeni bir şey bizim için. Belki dünyada o kadar yeni değil ama bizim için yeni. Yani şimdi yeni liderlerimizde sosyal sorumluluk kavramı olmalı mı? Yani sosyal sorumluluk olmazsa olmuyor mu?
İsterseniz ilk sorunuzdan cevap verelim. Yani hani burada Networking Akademi gibi nasıl bir hani vizyonu var? Neden böyle bir şey hayata geçti? Bunda aslında bu Taner Özdeş'e az önce sorduğunuz soru, size gelen konferanslar sırasındaki en enteresan soru neydi dediniz. Benim katıldığım bir konferansın ilk seansında liderlik anlatılıyordu ve ikinci seansında beni davet etmişlerdi ve networking ile ilgili konuşacaktım ve o networking konuşmam sırasında bu arada tanımlamak lazım. Networking'den kastımız kiminle hayatınızı yön verebilmek için kimle tanışmak istediğinizi belirleyin. O kişiye gittiğiniz zaman kendinizi etkili nasıl tanıştıracağınızı, nasıl el sıkışacağınızı, nasıl etkili kart vizit kullanmalısınız, daha sonra nasıl etkili takip, iletişimi sürdürmelisiniz, bunun gibi konular işleniyor. Bana o konferans sırasında oradaki bir girişimciden gelen soru şuydu. İşte hani Ertuğrul Bey, hani el sıkışmanın kişisel bir kartvizit, yani sizin fiziksel kartvizitiniz olduğunu ben hep anlatıyorum. Bunu anladım da şeyi sormak istiyorum size. Kaç kere el sıkmalıyız? Yani kaç kere el sıkılacağını hani soruyorlar. Veya el sıkışmada hala, evet, bir önceki seansta liderlik kavram, siz de çok doğru bir şey söylediniz. Liderliği açmak lazım kavramı. İndirgemek lazım bugüne ve bugünün aksiyonları ne anlama geliyor? Yani siz bir önceki seansta liderlik kavramını paylaşıyorsunuz ama bir sonraki seansta ben nasıl el sıkışmalıyım? Yani özgüven, bütün bunu bugüne indirgediği zaman alacağı bütün aksiyonların önünü kesen konular. İşte networking'de de bunu olabildiğince somut ve Hey girişimci, her şey senin elinde. Sen istersen, dikkat edersen, zayıf olduğun yönlerine dikkat edersen burada fark yaratabilirsin. Hep konsantre konusu bu. Sosyal girişimcilikle sosyal sorumluluk apayrı konular. O da aslında yeni bir gündem ama ben sizin sorduğunuzu söyleyeyim. Sosyal sorumluluk, evet. Yani ben hep sosyal sorumluluk dendiğinde o aktif vatandaşlığa benzetiyorum ve bana sanırım Jeff Kennedy'nin söylediği bir cümle. Hani ülken senin için ne yaptı diye sorma, sen ülken için ne yaptın? Yani burada da gerçekten ben bir kişinin yaptığı şeylerin inanılmaz. Yani biz eğer doğru şeyleri yaparsak zaten insanlar takip etmeyi seçiyor ki bunu en iyi siz söylediniz. Sosyal medyadan görüyoruz. Ne zaman ki bir katma değerli bir şey sunuyor, bakıyorsunuz takipçileri yüzlerce. Dolayısıyla sosyal sorumlulukta da bireyle başlamalı. Ama yaptığımız her şeyde büyüye etkisi nasıl oluyor bunu gözeterek yapmalıyız ve bu şekilde proje geliştirmeliyiz.
Peki <clears throat> Sayın Taner Özdeş, şimdi Sayın Özdeş'in çok sevdiğim bir tarafı var. Her zaman iddialı olmuştur.